Selamünaleyküm Veli kardeşim.
Selam abi.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Bunların cinsleri ne Veli?
Abi şunlar Aydın. Şunlar Kangal abi oluyor.
Şu ikisi kangal.
Evet abi. Şu.
Şu iki, iki kangala ne istiyorsun?
İki buçuk abi. Şu sarı baş abi. Şuradaki sarı baş.
Ha, şu öbür taraftaki sarıbaş, bu kangal.
Evet. Evet. Lan beş milyar oluyor abi.
Toplam beş milyar.
Evet abi.
Bunların adet fiyatı ne kadar? Erkek bunların hepsi.
Evet abi. Şu dişi, şu da dişi abi. Şunlar erkek abi.
Şu dişi. Evet. Ne kadar erkekleri Veli?
Abi bir milyardan başlıyor. Toplu alınca düşüyor dokuz yüz falan.
Şurada Veli e, yavrusuyla bir keçi görüyorum. Bunun ikisi ne kadar yavrusuyla beraber?
bir milyar altı yüz abi.
bir milyar altı yüz. Yavrusu da annesinin boyuna ulaşmış zaten. Gayet güzel. Veli teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar burada e, toplu koyun var. Şurada bir merinos var. Görüyorsunuz. Bu merinosa ne istiyorsun abi? Merinos bir dört yüz arkadaşlar. Yani burada görmüş olduğunuz koyunların fiyat aralığı bin iki yüz ile bin dört yüz arası. Toplu var, merinos var arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burada kara ağaç yerli mal var arkadaşlar. Bu koçlarımızın, kuzularımızın hepsi yerli.
Osmaniye Kadirli'nin malı. Osmaniye Kadirli malı.
Osmaniye Kadirli malı. Abi bunların fiyat aralığı nedir?
Bunun fiyatı bin üç yüz ile bin dört yüz elli arasında değişiyor.
bin üç yüz T L ile bin dört yüz elli T L arasında değişiyor. Hayvanlar gayet sağlıklı. Güzel hayvanlar. Abi kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ettim.
Bu hafta mal pazarına geç kaldık arkadaşlar.